Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Elmas kapmacaya gireceğiz. Arkadaşım da geldi. Onunla birlikte oynayacağız. Hadi bakalım oynayalım. Ha, bu mu? Okey. Şuna bir bakayım. Burada elimiz almalık.
They say herself.
Hadi başlayalım.
Hashtag haters.
Arkadaşlar hastayım da biraz. Ay. Pek konuşamıyorum. Enerjik de değilim. Zar zor video anca çekiyorum. Uf, zaten bu video çok yarın olmayacak ki ya. Ben niye konuşuyorum? Adamların 100.000 abonesi var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
1 milyon abonesi var. Neler kazanıyorlar yemişim. Bizde
Zombie by me.
fok. Hiçbir şey yok. 8 aboneyi geçemedik zaten.
So overpowered.
Kaç gündür onun için video atmıyorum. Ya arkadaşlar yine gittik ve bunu kaybetmeyiz inşallah.
So gonna win everything. Gotta get rid of
Gelin lan. Gelmeyin lan. <laughs>
I am so overpowered.
Oynayamıyorum ya. Enerjik değilim. Yaz bitti, kış geldi. Abi ya. Ha. Olacak şey miydi bu ya? -4 yedim.
I'm only here for the trophies.
Ben de Rico alalım. Dur. Rico'yu bulmam lazım. Lan Rico nerede? Heh. Tamam. Ah. Ah, ah. Birkaç gündür bir yerlere gitmiştik arkadaşlar. O yüzden video çekemiyordum. Şimdi çekebiliyorum. İnşallah baskın yemem. <laughs> Ah. Evet, devam ediyoruz. Vur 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 vur. İlk puanı ben aldım. Ha ha. Öleceğim ama ben biraz kaçmam lazım. Aa, birisini öldürdük. Laps. Benim kaçmam lazım. Ben öyle öleceğim. Ya ben de orada mal gibi duruyorum demişim. Ne yapıyorum ben ya? Abi oha, ne yapıyorsun sen?
Hallettik. Onlar bizi halletti. İyi bari eksi yemedim. Kankam bu böyle olacak değil. O yıldız. Geçiyorum abi, ben çifte geliyorum ya. Mortis gireceğim. Evet, 474 kupa. Bunu 20 yapacağım. Da gel. Adam. <laughs> Ah. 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 Evet. Şuradan da oraya. Roblox videoları da çektim ama ben ayrı bir yerden çekeceğim muhtemelen onu. Evet, bunu hallettik. Hemen gidelim. O da o taraftan gidiyor. Şöyle bir alalım. Aldık ya biz onu. Oha. O ne lan? Sen kimsin lan ona karşı yapıyorsun? Ezvin. Ah. Çerez ya. Adam yok lan. Neyse, takım arkadaşımın yanına gideyim. Wow. O onu almış. Burada da adam yok. Burada da adam yok. Ah. Pem değil. Pem. Pem pem. Pem pem pemleniyor. Ben de ölüyor. Halletti onu. Sen kimin arkadaşını öldürmeye çalışıyorsun? Neyse, onun Nita bizim peşimizden gelsin. 10.000 canım var zaten. Neden korkayım? Hadi güle güle. Hadi gel. Bir kere vuracağım. <laughs> Ya yapamadım. Biraz öldürdü. Ama iyi aldık be. Üf. 5 dakika olmuş bile çoktan. Ben bunu bir 10 dakikalık çekerim atarım. Ondan sonra da bir video daha atarım veya shorts atarım. Kendi şeylerime göre değişir gerçi. Neyse. Biz alırız orayı bir türlü. Hallettik biz onu. Yürü. Dynamike var. Korkulu rüya. Gel lan şimdi gel. Bam. Bir kere vursam öldün zaten. Çerez.
Çat. Hoppa. Hadi gelsene. Hey. Zil kapı çaldı. Çok basit. Aa, arkadaşım oynuyor. Dur ben burada bir durayım. O gelene kadar bekleyeyim bir de. Buradayım o zaman. Şu tarafa doğru kaçalım. En fazla. Tamam, ben kaçıyorum. Oradan 3 yük sen aldım. Ben dönüyorum geri. Şöyle bir işaret yaptım. Adamlar arkada onu atladı. Onu aldık. Dynamite'leri sende. Ben öldüreceğiz oğlum. Laps laps. Tamam, öldü işte. Salise aldı benim için. Ah. Laps laps. Ah, ben ölmeyeyim. Sen ölme ya. Dur yanına geliyorum. Hallettik biz onu ya. Hallettik hallettik. Basit de Ezrin. Kaç oldu? 7 dakika. Tamam, devam ki. Ah. Bu bana bir şey mi demiş? Kanka en iyi olduğun alem mi? Alem mi? Ne alaka lan? Neyse devam ki. Alem kim la? Alem ne hatta direkt. Alemin ne olduğunu bilmiyorum ki ya. Aman neyse, ne olacak? Kanka çok geç kaldın sen bak. Ben direkt şuraya dalacağım. Şu şekilde. Tamam aldım. Ben az daha ölüyordum. Evet. Laps laps pam. Kaç. Kaç. Aa, ölmeyeyim ne olur. Ölmedim.
Evet, gidelim. Biz bununla kesin yenileceğiz de ikinci falan olsak iyi. Abi ben öldüm. Tamam, 50 kişi bana doluyor. Nasıl ölmeyeyim? Ah. Tamam, ben oradan kaçtım. Abi bu ne? Ah. Bana bir yardım etseniz. <laughs> Hadi. Dön abi geri şuradan ya. Ah, ikimiz de öldük. Kaçıncı olduk? Kesin dördüncü olduk. Ya -4 yedim dördüncü de ya. Ah be. Kanka bunu açmayacağım şimdi. Dur. Son bir el daha, bundan sonra şey açacağım. Arkadaşlar, Muscle Legends oynayan varsa yeni başladım ben de. Roblox'ta diyorum bu oyunun adını. Ben de yeni başladım. Pet atabilecek var mı? Yani güzel bir pet en azından. Daha iki rebirth'im. Üçüncüyü de olabilirim de. Pet Bug'u diye bir şey daha varmış. Ama yapması çok zor onun. Ve ben iki rebirth'im falan. Daha zor. Tamam. Ben kaçacağım. Tamam, dur dur dur. Dur dur lan dur. Dur dememden anlamıyor çocuk ya. Tamam, sıkıntı yok. Benim için gram sıkıntı yok hocam. Oo. Duvar arkası geçti. Aa, ben öldüm. İkinci oğlum ne olur. O da üzgün işareti yapıyor. Saklan saklan. Oğlum nasıl saklanma? Öldük gibi. Aa, ben de uyuyorum, ölmeyiz. Git git üzerlerine git, sıkıntı yok. Ben de öldüm. Benim kaçmam lazım. Ben kaçtım hocam. Gerekirse direkt şuraya kaçacağım. Emir alamam şimdi. Bırakayım mı şunu? Tamam, aldım. Şimdi kaç. Kaç. Sen yine öldün. Okey.
Emir gelecek buradan. Ah, öldüm ikinciyi. Sıkıntı yok. Eksi yemediğim. Ah, çok iyi oldu. 500 kupa olacak la. Gayet iyi. Hadi son bir el daha oynayalım. Sonra gireriz onu. Hadi la hadi. 12 olmuş. Okey. Şu son elden sonra 500 kupa alıyorum. Yuhuu. Daha doğrusu 500 kupa almıyorum. Mortis'in 500 kupa oluyor. Ya bu videonun sesi çok kötü olacak. Vallahi bir şey de yapamayacağım. Mecbur sesi açacaksınız hocam. Şöyle. Aldık biz onu. Yürü. Frank'e karışma bence. Bence Frank'e karışma. Bak şimdi. Ya çocuk. Hiç duvar arkası vuramaz. Tamam, sen direkt ulti basacaksın ona belli. Geri dön gel. Oradan lanmıyor. Geri dön. Aa, arkadaşım öldü. Abi olacak iş miydi ya? Aa, Frank de buradaymış. Aa, vuramazsın ki bana. Ben şurada saklanacağım. İnşallah beni kimsecikler görmez. Şu tarafa doğru gidelim veya şu tarafa. Bizim kaldı bir ulti doldurdu. Ha, oradaymış. Burada mı? Çat çat bam. Ben öldüm. Kaç. Ben öldüm. Ben öldüm. Kaç oğlum. Ben öldüm, kaç. Oğlum ne yapıyorsun? Delirdi bu. Aa, 2 1. Abi ya. Çok az kalmıştı. Şu an bir kere kazansak var ya. Her türlü aldık. Ciddiyim. Gel bir el daha gel. Şimdi yiyeceğiz adamları. Ben seninle aynı takılayım. Kaç dakika olmuş? Bakmam lazım. 14. Tamam, bunu biz 15.30'a bağlarız. Ben bu videoyu yüklerim hemen. Ondan sonra biraz oyun oynayacağım. Ah.
Oğlum bana yardım et. Ah, en sevmediğim özelliğiydi bu ya. Neyse, onu aldı. Sen de aynı takılak bak. Ben hiç girmeyeceğim. Hakar. Neye hakar? Aa, ben öleceğim. Anlıyorum. Ben burada duracağım. Tam da burada duracağım. Destroy. Uy. Çok pis girdik adama. Bunu da alayım mı? Nasıl olsa bir dava yük bir dava. Ya onu da aldık. Devam ki bu maç bizde. Bu maç bizde. Aa, aldın sen onu. Oh, ben az da ölüyordum çünkü. Hadi gelin. Aa, bak onu burada. Hop. Hoppala hop. Hoppala hop. Hoppala. Kankam nereye gider? Hop. Hoppala. Aa. Şimdi gel lan. Öldün ki. PC çocuk. Öldü. <laughs> 14 yüküz. Kaybetmememiz için hiçbir neden yok. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar. Hem Mortis'in 500 kupa oldu. Ve 20 rütbe. Ve videomuz bu kadardı. Bay bay.